T R otuz beş ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsünbül, Ana Haber Bülteni başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na üç yüz yirmi bir oyla İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş seçildi. Kurtulmuş yaptığı açıklamada divanın arkasında yer alan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü nasıl sadece motto ve slogandan ibaret değilse Türkiye Yüzyılı da ortak bir hedef ve amaçtır dedi.
Muhterem Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizin şahsında Türkiye Büyük Millet Meclisimizin manevi şahsiyetini saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekleştirdiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık seçimi dolayısıyla şahsıma göstermiş olduğunuz teveccüh ve itimattan dolayı her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle meclisimizin açıldığı andan itibaren büyük bir dirayetle, vukufiyetle, devlet adamı vasfıyla bu oturumlara başkanlık yapan Sayın Devlet Bahçeli'ye meclisimiz adına teşekkürlerimi ifade ediyorum. Nasıl sadece bir motto değilse, sadece sadece bir slogandan ibaret değilse, demokratik teamüller bakımından bir bakış tarzı, demokratik bir anlayış manzumesi ise aynı şekilde Türkiye yüzyılı da milletimizin tamamı için ortak bir hedef, ortak bir amaçtır. Her alanda daha güçlü, daha büyük Türkiye'yi kurmak için canla başla çalışacağız. Biliyoruz ki insanlar fani, kurumlar ve kurallar kalıcıdır. Bu çerçevede şu anda bu salonu dolduran altı yüz milletvekilimizin tamamı geçici insanlarız, faniyiz. Bu millet bize bir mühlet vermiş, bir fırsat vermiş ve bir imkan tanımıştır. Bu imkanı her birimiz Allah'ın bize verdiği güç ve kudret çerçevesinde, milletin verdiği destekle Allah'ın izniyle sonuna kadar kullanacağız ve milletimizin teveccühüne layık olmak için canla başla çalışacağız. Türkiye'de hala darbe döneminin izlerini taşıyan bu anayasa yükünden Türkiye'nin kurtulması mecburiyetidir. Türkiye'de çağdaş, katılımcı, demokrat, kuşatıcı ve milli bir anayasanın yapılarak yirmi sekizinci dönemin yirmi sekizinci yirmi sekizinci dönemin Türkiye yüzyılına büyük bir katkı sunacağını ümit ediyorum.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, ülkemizin demokratikleşme standardının yükselmesi anlamında insan hak ve hürriyetleri önüne çıkabilecek engelleri kaldırma noktasında elimizden geleni yapacağız dedi. Anayasa ile ilgili olarak da önemli açıklamalarda bulunan Tunç, milletimizin demokratik, sivil bir anayasayı hak ediyor dedi.
İnşallah bundan sonra e, kabinemiz, tüm bakanlarımız zaten işe ilk günden itibaren devir teslimler yapıldıktan hemen ardından çalışmaya koş, koş, koyulduk. Hem anayasa değişiklikleri yaptık hem de mevzuat düzenlemeleri yaptık. E, bu reform süreci kesintisiz devam edecek ve e, ülkemizin demokratikleşmesi noktasındaki e, çıtayı yirmi bir yılda nasıl yükseltmişsek yine yükseltmeye devam edeceğiz. Bir taraftan ülkemizin kalkınması devam ederken ülkemizin demokratikleşmesi de demokrasimizin standardının daha da yükselmesi anlamında, hukuk devleti ilkesinin daha da güçlenmesi anlamında, insan hak ve hürriyetlerinin önünde e, çıkabilecek engelleri e, kaldırma noktasında elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Tabii ki e, yeni anayasa ile ilgili sorular da soruluyor. E, şu anda anayasamızda e, geçtiğimiz yıllarda çok önemli değişiklikler gerçekleştirmiştik. Anayasamızı vesayetçi anlayıştan arındırabilmek, darbeci ruhu ortadan kaldırabilmek için çok önemli düzenlemeler anayasamızda gerçekleştirmiştik. Ee, özellikle iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle hükümet sisteminin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak kabul edilmesiyle milletimizin onayıyla yargı birliğinin sağlanması anlamında devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılması, özel yetkili mahkemelerin kaldırılması anlamında da Anayasa Mahkemesi'nin ve Hakimler Savcılar Kurulu'nun demokratik bir yapıya, demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirilmesi noktasında e, önemli düzenlemeler yapmıştır. Anayasamızda sıkı yönetim gibi, darbecilerin yargılanamaması gibi maddeler vardı. Tüm bunları ayıklamıştık. Kadın hakları ile ilgili, çocuk hakları ile ilgili çok önemli reformlar, e, düzenlemeler yapmıştık. E, tabii ki anayasamızın e, yapılış süreci, darbe sonrası yapılması, yapanların darbeci olması açısından sadece bu bile e, anayasa değişikliğine ihtiyaç olduğunu gösterir. E, milletimiz demokratik, sivil bir anayasayı elbette ki hak ediyor. E, temennimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, bütün siyasi partilerimiz bu konuda e, bir araya gelir, uzlaşır e, ve bu uzlaşma sağlanabilirse Elbette ki bu noktadaki çalışmalarda tabii ki meclisimizin takdirindedir. Biz yürütme olarak, Adalet Bakanlığı olarak bu konuda hep teklif, destek vermeye her zaman hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Yeni dönem hayırlı uğurlu olsun.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı'nca yirmi sekizinci dönem Kadın Milletvekilleri tanışma ve istişare toplantısına katıldı. Burada konuşan Göktaş, biz kadınlara düşen sorumluluğun da farkındayız. Çünkü güçlü toplumun güçlü ailelerden oluştuğunu, güçlü ailenin temelinin ise kadınların oluşturduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz ifadelerini kullandı.
yirmi bir yıldır hayat, hayata geçirdiğimiz ve çıtasını yükselttiğimiz hizmetleri daha da ileriye taşımak, milletimizin kazanımlarını daha da arttırmak için Türkiye Yüzyılı vizyonu ve motivasyonu ile çalışmaya devam edeceğiz. Bu süreçte biz kadınlara düşen sorumluluğun da farkındayız. Çünkü güçlü toplum, güçlü ailelerden oluştuğunu, güçlü ailenin temelinin ise kadınlar olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, hepimiz bir bayrak yarışının birer yarışçılarıyız. Her birimiz bayrağımızı selefimizden alarak onların bıraktığı yerden bizler yarışa devam edeceğiz. Ve bu çalışmalarımız bayrağı devretme sırası bize gelene kadar yılmadan, yorulmadan sürecek. Yapacak çok işimiz var. Birbirimize omuz vererek, birbirimize omuz verecek, güç birliği yapacak ülkemizi Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu hedeflere ulaştırmak için var gücümüzle çalışacağız. Bu süreçte kolaylaştırmak, yol açmak, el atmak bizim düsturumuz olacak. Milletimiz için atacağınız hiçbir adımda kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz.
C H P'den milletvekili seçilen Mustafa Sarıgül, başkanlığını yaptığı Türkiye Değişim Partisi'nin kapatılacağı yönündeki iddiaları değerlendirdi. Sarıgül, Türkiye Değişim Partisi'nin C H P'ye katılma kararı aldıklarını açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ve Merkez Yönetim Kurulu üyelerinin ortak mütabakatıyla milletvekili adaylarının artık ön seçimle seçileceğini duyurdu. Erdem bu kararın Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine hayırlı olmasını diledi.
Bundan sonra adaylarımızın ön seçim yoluyla belirlenmesi hususunda bir genel mutabakatı Genel Başkanımızın liderliğinde sağlamış bulunuyoruz. M Y K'mızın ilk ve önemli kararlarından biri budur. Parti sözcümüzün dün açıklamış olduğu tüzük değişikliğinin kapsamında yer alan maddelerden biri bu olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi emektarlarının bunun heyecanla beklediğini biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine, emekçilerine hayırlı uğurlu olsun. Öte yandan medyada bizlere yönelik gelişen eleştiri ve tepkileri dikkatli bir şekilde ele alıyoruz. Biz her şart ve koşulda bütün yurttaşlarımızın her türlü fikir ve düşünce hürriyetinin teminatıyız. Şunu çok net ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde ciddi başarılar elde edebilmek için yapılan her eleştiriyi dikkatle masaya yatıracağız. Çok sağ olun.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin belediye personeli ve dar gelirli aileler için Çiğli'de uygulamaya koyduğu beş yüz kırk altı dairelik toplu konut projesi hızla yükseliyor. Proje otuz ay içerisinde tamamlanacak.
Türkiye'de hiçbir şekilde Türk tipi bir risk analizi yoktu. yüzde yüz çalışır bir vaziyette bir risk, risk analizi tasarladım. Türkiye'mizin e, iş koşullarına uyum sağlayarak. Dünya literatüründe kabul gören beş farklı risk analizi vardır. Fiziksel faktörler, kimyasal faktörler, ergonomik faktörler, psikososyal faktörler gibi doğal afetleri ekledik. Bizler burada top, totalde bin sekiz yüz adet sağlık ve güvenlik işaretini kendimiz burada üretim merkezi haline getirdik.
Belediyemizin katkılarıyla, Tunç Başkanımın talimatıyla hiç evi olmayan Büyükşehir Belediyesi çalışanı ve dar gelirli vatandaşlarımızın kapsayan beş yüz kırk altı kişilik bir konut projesine başladık. otuz ayın sonunda arkadaşlarımız sıcak yuvalarına yerleşmiş olacaklar. İnşaat maliyetlerinin arttığı şu günlerde çok uygun fiyata arkadaşlarımızın ödeyebileceği hale getirdiğimiz ödeme planıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
İzmir'in Karşıyaka ilçesi Bostanlı Vapur İskelesi'nde arabalı vapur karaya oturdu. Olay yerine çok sayıda kurtarma ekipleri yönlendirilirken neyse ki korkulan olmadı.
Bugün sekiz Haziran Perşembe. Saat on bir buçuk. Fethi Sekin adlı arabalı vapur gemisi karaya oturdu.
Şurada da e, iki tane normal yolcu gemisi onu çıkartmaya çalışıyor. Bakın nasıl gaz veriyor ama çıkmıyor. Yaklaşık on beş yirmi dakikadır kurtarmaya çalışıyorlar. Bak, seferler biraz aksayabilir arkadaşlar. Bakın çok gaz veriyor ama motorda çıkmıyor. Bu ikisi de onu kurtarmaya çalışıyor. Şurada da ufak ufak balıkçı tekneleri var. Onlarla da uğraşmak zorunda kaptanlar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Konak'la Kadifekale arasındaki tarihi aksı canlandırmak için kolları sıvadı. Yapı İşleri Dairesi Başkanlığı Basmane'de tarihi altı yapının restorasyonunun yüzde otuz beşini tamamladı.
Statik açıdan taşıyıcılığını yitirmiş e, tüm duvarları, e, taşıyıcı, e, taşıyıcılarını söktük. Yeniden aslına uygun olarak imalatlarını yapıyoruz. E, temel güçlendirme yaptığımız binalarımız var. Binaları ayağa kaldıracağız.
İzmir'de kalp yetmezliği nedeniyle vefat eden ünlü kantocu, ses sanatçısı ve tiyatro sinema oyuncusu Nurhan Damcıoğlu için anma töreni düzenlendi. Törene İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve eşi Neptün Soyer de katıldı.
Direkt sizin isminize kaydedelim. Ne hanımefendi oluyor?
Feryal Özkuzu. Ay, sen tut, ben bilirim. Aa, Feryal Özkuzu.
Feryal Özkuzu, çok güzel bir isim, Mersilerden bir demet, tebrikler. Ben üç bin lira rica edeyim Feryal hanımefendi.
Ne
İzmir'in Bergama ilçesinde besicilik yapan Mustafa Kaya kurbanlık fiyatları hakkında bilgi verdi. Kaya kurbanlık fiyatlarının sekiz bin beş yüz ile dokuz bin arasında değiştiğini ifade ederek asgari ücretliler nasıl alsın diye serzenişte bulundu.
Şimdi bu sene kurbanlıklar sekiz buçuk dokuz civarında geçiyor. E, tabii bu e, vatandaşa pahalı geliyor. Ama şu anda e, kasaptan bir kilo et aldığın zaman dört yüz lira. E tabii bunu vatandaş almakta zorlanıyor. Haklı ama e, tabii bize de bir hak vermesi lazım. Çünkü e, bunu bu hayvanı da meydana getirmek e, biraz zor. Neden zor? Bu yemin pahalılığında. E tabii e, nasıl önüne geçeriz biz bu işlerin diye mücadele veriyoruz. Şimdi bu sene kurbanlıklar sekiz sekiz buçuktan aşağı, dokuzdan aşağı kesinlikle olmayacağını düşünüyoruz. E, zor yani bizim işimizde. Şimdi vatandaş da haklı ama bu durumda e, yemin çuvalı dört yüz elli lira. Saman, bildiğimiz buğdayın samanı yüz yirmi lira balyası.
Yonca olmuş iki yüz lira. Bu maliyetlerle biz bunları nasıl alıp da nasıl büyütüp de nasıl satacağız? Vatandaş da haklı. Asgari ücret insanlar nasıl bir kurbanlık alıp da kesecek? Asgari ücret. Bu asgari ücretle bu insanlar bu kurbanı nasıl keser? Sen şimdi bu kur, bu maaşı kurbana bağladığında bayramda çocuklarına ne alacaksın? Evini nasıl geçindireceksin? Elektrik suyunu nasıl ödersin? Sadece kurbanlıkla bahsi değil bu olaylar.
Değerli izleyenler, gündemde öne çıkan başlıklarla karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın.